Depremler yaşamış bir kentin Hakanları, Oğuzları, suları geldi.
Kocaman bir yalan söylediler.
Onu çatının demirlerinden kopart.
Kocaman bir yalan söylediler.
Tam 2 gün içinde yağan yağmurlarda 22 yaşındaki bir can Tamer Yaman çiftçinin derdini anlatmaya çalıştım.
Daha sonra Öldü gitti.
Emekçinin derdini anlatmaya çalıştım.
1,5 milyon Iraklı Müslümanı öldürdüler.
Ama Ülkenin en büyük değeri olan Sapanca Gölü ölüme terk etmeyin dedi.
Ve cahilliğimize mahkum ederek gittikçe kuruyor.
Beni Yüce Divan'a göndermek istiyorsa
Çiftçilikte yok olmuşlar, ürünlerini satamıyorlar.
Hesabımı vermeye
Sahip oldukları arazileri de kendilerine satmak isteyen devlete karşı diyorlar ki
Hesabımı vermeye hazırım. Bugün de böyle diyorum, yarın da böyle diyeceğim. Ben Sakaryalıyım. Sakarya gerçekten hüznün ve acıların kentidir. Sakarya 20 yılda bir, 25 yılda bir depremle sarsılır. İnsanlar Sakarya'da öz varlıklarını yitirirler. Sakarya'da ayakta olmak, Sakarya'da iş dünyasında olmak, Sakarya'da kendisini var edebilmek ayrı bir maharet ister. Ülkemin çok güzel bir köşesidir Sakarya. Benim yaşadığım kentte 73 bin öğrenci okuyor. Benim yaşadığım kentin Sakaryaspor diye çok güzel bir spor kulübü var. Bu Sakaryaspor Hakan Şükürleri yetiştirdi. Partinizden ayrıldı. Bu Sakaryaspor Oğuzları yetiştirdi. Aykutları yetiştirdi. Bu Sakaryaspor bugün 3. ligde. Bu Sakaryaspor'u borcundan dolayı, yani depremler yaşamış bir kentte, hüzünler, acılar yaşamış bir kentte, oraya sponsor olamamış iş adamlarının, destek olamamış olan iş adamlarının yaşadığı bir kentte ve belediye başkanlarının orada bu spor kulübünü terk ettiği, bıraktığı bir kentte Sakaryaspor'un bugün transfer yapma hakkı dahi engellenmiş.
Bakın şimdi Sayın Bakanımız oturduğu yerden ve bu kürsüye gelerek şöyle sesleniyor Türkiye'ye. Biz bu kente 106 milyon TL civarında bir para harcayarak stadyum yapıyoruz diyor. Hangisi, hangi takıma? Üçüncü ligde olan bir takıma. Nereye? Sakarya'ya. Peki Sakaryaspor ne kadarlık bir para yüzünden, vergi borcu yüzünden depremler yaşamış bir kentin Hakanları, Oğuzları, Aykutları yetiştirmiş bir Sakaryaspor 17 trilyonluk bir borçtan dolayı transfer yapamıyor ve 3. ligde. Peki bu stadı kendi bütçelerinden mi yapıyorlar? Hayır. Sakarya'ya ait olan bir yeri TOKİ yoluyla TOKİ'ye vererek ve bir AVM kurarak, yani bir rant sağlayarak 106 milyondan çok çok öte bir rant sağlayarak oraya bir stadyum gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Peki ben de Sayın Bakan'a sesleniyorum. Aynı zamanda Milli Eğitim Komisyonu'nun bir üyesiyim ya. Benim kentimde deprem görmüş kentimde 73 bin öğrenci yurtlarda kalıyor. 73 bin öğrenci için şu anda 4574 öğrencinin kalabileceği yurt var. Diğerleri nerede kalıyor biliyor musunuz? Çok katlı binalarda bugün altı şiddetinde bir deprem olursa daha çok insanın ölebileceği, evlatlarımızın yok olabileceği, canlarımızın gidebileceği binalarda üstelik de çok paralar ödeyerek kalıyorlar. Kim göz yumuyor buna? Hükümet göz yumuyor. Kim göz yumuyor buna? Milyarlarca lirayı TOKİ kanalıyla rant sağlayıp stadyumlar yapıp yurtlar yapmayan iktidar göz yumuyor buna. Şimdi değerli arkadaşlarım, bakın bu yurtlarda kalan insanlar, bu öğrencilerimiz Sakarya'da yarın gerçekten başlarına bir şey gelirse bunun bir tek sorumlusu vardır. O da şimdiki iktidardır. Evet. Şimdi onlar diyorlar ki bu kürsüden çıkıp şu kadar stat yaptık. Bakın ben size söylüyorum. Sakarya'da inşaatı devam eden 25 bin seyirci kapasiteli stadyumun ihale bedeli 106 milyon TL civarındadır. Adapazarı Çökekler Köyü'nde yapımı devam eden 16 derslik Çökekler Köyü İlkokulu'nun maliyeti 3,5 milyon TL'dir. Stadyuma harcanan parayla buna benzer 30 adet okul yapılabilmektedir.
Adapazarı 8 dertlik Şehit Mustafa Özel İlkokulu'nun maliyeti 1 milyon 600 bin TL civarındadır. Adapazarı Nurettin Tepe İlkokulu'nun maliyeti 1 milyon 100 bin TL'dir. Stadyuma harcanan parayla bu okullara benzer 66 ile 96 arasında değişen okul yapılabilir. Değerli arkadaşlarım, biz stadyumlar yapılmasın demiyoruz. Ama size bir şey söylüyorum. Sakarya'da 876 bin kişi yaşıyor. Yaşayan nüfusun 6 yaş yukarısı hiç okuma yazma bilmeyen, okuma yazma bildiği halde ilkokulu dahi bitirmemiş %22. İlkokul ve ortaokul mezunu %45. Yani Sakarya'da yaşayan nüfusun %70'i ilkokul ve ortaokul mezunu. %9'u yüksekokul mezunu. Türkiye ile bu neredeyse başa baş. Bu benim rakamlarım değil. 2012 TÜİK rakamlarıdır. Siz Türkiye'de milli eğitim hamlesi başlatacağız diyorsunuz. Siz milletin mülküyle stadyumları yapıyorsunuz ama size çok net bir şey söyleyeyim. Sadece ve sadece diktatörlerin ülkesinde olabilecek olayları gerçekleştiriyorsunuz. Kasımpaşa kaçıncı ligdeydi? Üçüncü ligdeydi. Şimdi kaçıncı ligde? Birinci ligde. Şimdi hangi statta oynuyor? Recep Tayyip Erdoğan stadında oynuyor. Şimdi işte benim anlatmak istediğim budur. Sakaryaspor birinci ligde oynuyordu. Hakkıyla oynuyordu. Futbolcu yetiştiriyordu. Orada oynattığı futbolcular Türkiye'nin gerçekten yetiştirdiği futbolcu evlatlarıydı. Şimdi bir diktatör kendi stadyumunu kuruyor. Kendi takımını kuruyor. Kendi takımını oynatıyor ve futbolu çirkinleştiriyor. Futbolda çirkinleştirdiği futbolda kendi takımını birinci ligde şampiyon yapmaya çalışıyor. Bu anlaşılabilir bir şey değildir. Değerli arkadaşlarım, bir konuya daha değinmek istiyorum. Ne demek bu? Seyircisiz oynanan maçlarda, seyirci cezası verilen maçlarda bayan seyircilerin stada alınması ne anlama geliyor?
Yani bayan seyirciler seyirci değil mi? Bayan seyirciler seyirciden sayılmıyorlar mı? Bunun ne anlama geldiğini bakanlığımızın açıklıyor olması gerekir. Siz seyircisiz oynama cezasını kaldırmanız gerekir. Bu bir. Spordan siyasetin elinin çekilmesi gerekir. Bu iki. Bayanlara karşı, kadınlara karşı yaptığınız bu haksızlıktan derhal vazgeçmeniz gerekir. Bu üç. Seyirci cezası veriyorsunuz. Stadyuma kadın seyircileri alarak onları aşağılıyorsunuz. Ne demektir? Seyirci, kadınlarımız seyirci değil mi? Madem kadınlarımız insan ve seyirciler, onları hakkı olduğu gibi stadyumlara alacaksınız. Seyircisiz bir maç cezası verdiğiniz yerde kadınlarımızı almayacaksınız. Değerli arkadaşlar, ben Türkiye'nin evladıyım, Sakarya'nın çocuğuyum. Sakarya'da stat yapacaksanız, Sakarya'da kendi hükümetinizin öz varlıklarıyla gelin stadınızı yapın. Ama önce Sakaryaspor'u hak ettiği yere getirerek yapın. Kasımpaşa'yı değil. Önce Sakarya'nın çocuklarına hak ettiği değeri verin. Sakarya'da 73 bin öğrencinin yurtlarını TOKİ kanalıyla yurtlar yaparak hak ettikleri yerde yaşatın. Çocukların hayati tehlikeleriyle çok katlı binalarda yaşamasını bundan sonra engelleyin. İktidar bireyleri için, yurttaşları için, kendi çocukları için vardır. Yandaşları için değil. Teşekkür ederim.
Gelin, oy verin, gitsinler.